Değil. Bir de Brawl Stars'ta oynuyoruz. Karakterlerimizi sırayla aşağı indirelim. Bir sürü var.
70 tane var.
Kaç senedir oynuyoruz?
Yani 13, yani bayağı bir olmuştur arkadaşlar.
10 sene falan olmuştur
20 21 bin kupa falan. Yani karakterler böyle. Bunları bir saattir yani emek veriyorum ben. Emeklerimle alıyorum. Öyle.
Parayla alındı mı hiç?
Yok, parayla hiç almadım. Gerçekten.
Bir sürü karakter var.
Hiç parayla ilgili bir şey almadım arkadaşlar. Hepsi benim emeğim. Ve buraya kadar.
Ve bir kere de oyun oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar.
Oyuna girelim. Eline
Ben şimdi en pro oynadığım karakterle alacağım.
Bir tane karakter alalım.
Yani ben efsane karakter almak aslında istemiyorum.
Bir dahaki videoda hangi karakteri seçeceğiz diye siz karar verin.
Evet arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim aklıma bir şey geldi. Şimdi bizim serilerimiz var ya. Kart, Brawl Stars. Çekelim, hangi karakter gelirse onunla oynayalım.
O yüzden diğer videoda öyle yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu videoda karakterleri gösterdik. Diğer videoda hangi karakteri seçelim oynayalım diye siz karar verin. Görüşürüz.